Bir kenarın uzunluğu 10 metre olan kare şeklinde bir bahçe varmış. Şu şekilde karemizi, bahçemizi çizelim. Şimdi bu bahçenin köşelerinde sulama sistemi varmış. Burada, burada, burada ve burada. Bu sulama sistemi en fazla 4 metre uzaklığı sulayabiliyormuş. Yani bu şu anlama gelir. Yarıçapı 4 metre olan bir dairenin içini sulayabilir. Ve karenin içinde kalan kısım da şura olduğu için bakın aslında buradan en fazla 4 metre uzaklıkta bu şekilde sulama yapabilir. Bu şekilde boyayalım. Aynı şey diğer köşelerde de var. Bakın oradaki dilimde en fazla 4 metre. Bu da, bu da. Bakın bu şekilde şöyle hızlıca boyayalım. Evet, güzel oldu. Evet. Şimdi boyanan, özür dilerim, <laughs> boyanan değil. Sulanan alanlar bu şekilde arkadaşlar. Ve yarı çapımız 4 metre. Çünkü en fazla 4 metre uzağa gidebildiğimize göre bunun yarıçapı 4 demektir. Şimdi diyor ki bahçenin sulanmayan kısmında, yani şu beyaz kısımda, boyamadığım kısımda tabanı kare şeklinde olan bir çardak varmış. Ve çardağın köşegeni bahçenin köşesi köşegeniyle çakışıkmış. Yani bu şu demektir arkadaşlar. Şimdi bahçenin büyük karenin bir köşegenini çizdim. Bakın şu şekilde. Bu beyaz kısımdaki karenin köşegeni de bu olacakmış. Yani daha doğrusu bu köşegenin üzerinde olacakmış. O zaman çardağın köşegeninin de bu köşegenle çakışık olabilmesi için bakın tam olarak bu şekilde yerleştirilmesi gerekiyor. Ama bunu çok büyük yapmayacağız. Çünkü sulanan kısma geçmemesi gerekiyor köşelerinin. Beyaz kısımda, sulanmayan kısımda kalması gerekiyor. Ve bu karenin alanı en fazla kaç olabilir diye soruyor. Şimdi öncelikle burada karenin alanını bulabilmek için arkadaşlar köşegenini bulmaya çalışacağız. Köşegende de büyük karenin köşegeninden faydalanacağız. Öncelikle bizim bu büyük karenin bahçenin küçük halini şuraya çizelim. 10 metre bir kenarı, 10 metre diğer kenarı. Bunun önce köşegen uzunluğunu bulalım. Karenin köşegen uzunluğunda ilgili şöyle bir bilgimiz var. Bir kenarımız A ise diğer kenarımız da A. Köşegen uzunluğumuz da A'nın kök 2 katı, yani A kök 2'dir. Dolayısıyla kenarlarımız 10, 10 sa köşegen uzunluğumuz 10 kök 2 olur. Yani Şu köşeden karşıdaki köşeye kadar çizdiğimiz bu köşegenin uzunluğu 10 kök 2'dir. Şimdi burada bu dairelerin yarıçapını biz biliyoruz. Yani şuraya kadar olan mesafe 4 metre. Bu köşeden şuraya kadar en son suladığımız yere kadar olan mesafe 4 metre. O zaman buradan bu 4 metreleri bir çıkaralım. 2 tane 4, 4, 8 metre yapar. Bizim 10 kök 2'den 4, 4 daha 8 metreyi çıkarmamız lazım. Ama bu çıkarma işlemini sadece tahmin edebiliriz. 10 kök 2'yi tahmin edelim. Şimdi 10 kökün içine girerse 100 olarak girer. Kökün içinde de 2 var. Bu kök 200 yapar arkadaşlar. Kök 200, şuraya geçelim. Kök 196 ile kök 225 arasındadır. Kök 196 14. Kök 225 de 15 ise kök 200'ün değeri 14 ile 15'in arasındadır. Ve hatta 196'ya daha yakın olduğu için 200, 14'e çok yakın bir sayıdır. O yüzden buradaki 10 kök 2'nin yerine arkadaşlar 14 ile 15 arasında ve 14'e daha yakın 14,2 diye bir değer verebiliriz yaklaşık olarak. Şimdi buradan bizim 2 tane 4'ü ne yapıyorduk? 8'i çıkarıyorduk. 14'ten 8 çıkarsa 6,2'miz olur. Şimdi bu 6,2 bu dairelerin arasında kalan, bakın şurayla şuranın arasında kalan köşegenin parçasının uzunluğu. Ne dedi buraya? 6,2 dedi. Ama bizim çardağımızın köşegen uzunluğunun soruda doğal sayı olduğunu söylüyor. O zaman 6,2'den küçük verebileceğimiz en büyük doğal sayı da 6 olur. Şimdi biz küçük karenin köşegen uzunluğunu bulduk. Peki bu köşegen uzunluğundan alanını nasıl bulacağız? Öncelikle şuraya yenisini çizelim. Köşegenimiz 6. Şu kural A kök 2 kuralı burada da geçerli. A, A, A kök 2 6 eşit. Peki biz şunu bulalım. Hangi sayıyı kök 2 ile çarparsak 6 eşit olur? O da şu arkadaşlar, 3 kök 2'dir. Çünkü 3 kök 2 tekrardan kök 2 ile çarpıldığında kök 2'ler 2'ye dönüşecek ve 3 çarpı 2 de 6 olacaktır. Dolayısıyla bizim karemizin bir kenarı 3 kök 2 olur. Karenin kenarı 3 kök 2 olunca da alanı 3 kök 2 çarpı 3 kök 2'den 3 kere 3 9 olur. Kök 2 ile kök 2'nin çarpımı da 2 eder. 9 çarpı 2'den 18 metrekare bulunur gençler. Dolayısıyla cevabımız A şıkkıdır.